Merhaba, Bilgi Kasam kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bayrak renkleri ve anlamlarını içeren bir video hazırlamıştım. Bu videomda ise sizler tarafından önerilen ülke bayraklarının renkleri ve anlamlarını içeren bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsil eden beyaz fon üzerine üstte ve altta olmak üzere iki kırmızı boydan boya şerit ile ortada kırmızı renkli ay yıldızdan oluşan bayraktır. Bugünkü hali 7 Mart 1984 tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi tarafından onaylanmıştır. Kırmızı renk, Kıbrıslı Rumlarla meydana gelen çatışmalarda dökülen Kıbrıslı Türk kanını, beyaz barışı, üstteki kırmızı şerit Türkiye'yi, alttaki kırmızı şerit Kuzey Kıbrıs'ı ve şeritlerin düz ve paralel olması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar süreceğini simgelemektedir. Kırgızistan. Kırgızistan'ın 3 Mart 1992'de kabul ettiği milli bayraktır. Kırmızı fonda sarı bir güneş oluşur. Güneşin 40 ışını 40 Kırgız boyunu temsil eder. Güneşin içindeki yolların kesişimi geleneksel Kırgız çadırının üstten görünümünü temsil eder. Kırmızı zemin ise barışı ve dürüstlüğü temsil etmektedir. Türkmenistan. Türkmenistan bayrağı 1991 tarihinde ulusal bayrak olarak kabul edilmiştir. Bayrağın sol tarafında kalın bir şerit olarak uzanan Türkmen halısı motifi yer almaktadır. Türkmen halısı ve yeşil zemin Türkmen tarihini simgelemektedir. Çapraz olarak dizayn edilen yarım hilal İslamiyeti, 5 yıldız ise Türkmen vilayetlerini simgelemektedir. Halı motifleri ise Türkmen boylarını simgelemektedir. Kazakistan. Kazakistan'ın resmi bayrağı 4 Mart 1992'de kabul edilmiştir. Gök mavisi, Kazakistan'ın 7 bağımsız Türk devletinden biri olmasını simgeler. Altın renkli şerit eski Altın Ordu Devleti'ni, ayrıca Kazakistan'a özgü olan kültürü simgeler. Altın renkli güneş, huzur ve bereketi simgeler. Kanat açmış bozkır kartalı, özgürlük ve bağımsızlık simgeler. Uçkurluğun hemen yanındaki koç boynuzu denen nakış ise Kazak milli kültürünü simgeler. Özbekistan. Özbekistan bayrağının sembolik anlamı için pek çok teori ileri sürülmüştür. Bunlardan bir tanesine göre 12 yıldız Özbek vilayetlerini, mavi zemin Türklüğü, beyaz zemin adaleti, yeşil zemin ise konukseverliği temsil etmektedir. İki ince kırmızı çizgi ise güçlü olmakı anlatmaktadır. Yarım ay ise yenilenmeyi anlatmaktadır. Başka bir görüşe göre ise 12 yıldız, 12 takvim ayını ya da burcu anlatmaktadır. Yarım ay İslam'ı simgelemektedir. Beyaz zemin ve renkler pamuğu yani ülkenin ana sembolünü anlatmaktadır. Başka bir görüşe göre ise mavi suyu, beyaz barışı, yeşil ise doğayı temsil etmektedir. Kırmızı şeritler ise bu özellikleri birleştiren yaşam gücünü temsil etmektedir.
Ve son olarak Azerbaycan bayrağının anlamı.
Azerbaycan. Azerbaycan bayrağı hakkındaki ilk karar Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti Hükümeti tarafından 1918'de alınmıştır. Buna göre Azerbaycan bayrağı mavi gök rengi, kırmızı ve yeşil yatay şeritlerden oluşmuştur ve kırmızı zemin üzerinde ak renkte sağa bakan bir hilal ve 8 köşeli bir yıldız bulunmaktadır. Bayraktaki gök renk Türklüğü, yeşil renk İslamiyeti, kırmızı renk ise uygarlığı temsil etmektedir. Resmi renkler ve boyut 5 Şubat 1991 tarihinde kabul edilmiştir.
Eğer bu videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca bir önceki videoyu şuradan izleyebilirsiniz.